Türkiye tarihinde 1925, 45, 46 çok ilginç bir dönem. Atatürk'ün hayatta olduğu, Türk devriminin hızlı bir biçimde insanlara çok geniş imkanlar sağladığı bir dönemdi. 1925 yılından sonra bir kere Cumhuriyet'in temel kanunları kabul edildi 1926 yılında. Türk Ticaret Kanunu, Türk Ceza Kanunu, 2000'li yılların ortalarına kadar, 2012'ye kadar kullandığımız Türk Borçlar Kanunu ve en önemlisi de işçi sınıfının memur kesimi için çıkarılmış olan 788 sayılı Memurin Kanunu. 1925-38 Atatürk hayatta, son yıllarda hastalığı nedeniyle hayatta çok fazla müdahale edememesine rağmen etkisini hissettiriyor. Ondan sonraki yıllarda da İsmet Paşa'nın İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine kadarki dönemde bazı sapmaları olsa bile köy enstitüleriyle ve 1945 yılındaki Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu'nun özellikle 17. maddesindeki düzenlemeleriyle devrimci atılımlar yapabildiği bir süreç. Bu dönemde Türk devletinin temel politikası toplumcu bir politika, planlı bir politika. Anayasamıza 37'de eklenen 6 ilkeyi de belirtmek gerekirse cumhuriyetçiyiz, milliyetçiyiz, halkçıyız, devletçiyiz, laiyiz, laikiz ve inkılapçıyız, devrimciyiz. Bunlar 37'de anayasamıza da eklendi ve özellikle bu dönemde Türkiye'nin ekonomik kalkınmasında mucizevi adımlar atılabildi. Planlı ekonomi sayesinde 1933'te birinci sanayi planı uygulamaya sokuldu. Türkiye esasında başından itibaren devletçilik uyguluyordu. Ta eskilerden gelen bir kavramı kullanacak olursak devlet sosyalizmi dediğimiz Atatürk'ün 1919'da Sovyet Rusya heyetine ifade ettiği anlayışı daha da geliştirerek uyguladı. Türkiye'deki uygulandığı biçimiyle devletçiliği kastediyor esasında. Ama Mustafa Kemal Paşa başından itibaren bir sermayedar sınıfın siyasal iktidar üzerinde etkili olmasına karşı açık tavır almıştı. 1922 başında Lenin'e yazdığı bir mektupta da bunu açıkça ifade etmiştir. Ve zaten Türkiye sermayedar sınıfı o dönemde de İstiklal Savaşı sırasında Yunan ordusuna destek veren bir sınıftı. Ermeni, Rum ve Yahudi çoğunluktaydı ve İstiklal Savaşı sırasında Yunan ordusuna verdikleri destek nedeniyle de siyasi iktidarın hedefi olmaktan korkuyordu. Bu dönemde nüfusun 4'te 3'ü köylerde yaşıyor. İşçi yok. Köylerden şehirlere göç İkinci Dünya Savaşı'nın sonrası olgusudur. Yani gecekondulaşma olayı İkinci Dünya Savaşı sonrasındadır. O döneme kadar işçi gerçekten bulunması zor bir insan.
İnsanların bir bölümü temel bazı nakit ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla şehre geliyorlar, kısa bir süre çalışıyorlar, sonra köylerine geri dönüyorlar. Bu nedenle bir kere işçi sınıfının işçi statüsünde çalışan kesimi zayıf. Bu dönemin en önemli düzenlemesi işçi sınıfının bir kesiminin bir işçi aristokrasisine dönüştürülmesi. İşçi aristokrasisiyle kastım ne? İş gücünü satarak yaşamını sürdüren ama bunun karşılığında iyi bir ücret alan, iyi bir sosyal güvenlik sisteminden yararlanan, geleceğe daha güvenle bakabilen, iş güvencesi olan bir kesim. Bizde memur diye istihdam edilenler bu statüdeydi, yani bu konumdaydı. Niye? Çünkü İstiklal Savaşı'ndan sonra demokratik devrimi gerçekleştireceksiniz. Demokratik devrimin üç temel amacı vardır bütün dünyada. Bağımsız bir devlet kurarsınız. İnsanları çeşitli kesimlerin kulluğundan kurtarıp özgür yurttaşlar haline getirirsiniz. Bir de bunun ötesinde bir millet oluşturursunuz. Bağımsız bir devleti ayakta tutabilmek için vasıflı iş gücüne ihtiyacınız var. Yani fabrikaları kurdunuz, bunları işleteceksiniz. Demir yollarınız var, bunları çalıştıracaksınız. Limanlarınızı çalıştıracaksınız. Yani hem bir millet yaratmada eğiticilerin, öğretmenlerin rolü, hem insanları kulluktan kurtarıp özgür yurttaş haline getirmede ülkenin aydın kesimi, hem de vasıflı iş gücü olarak bu sanayileşmede, demir yollarında, ulaştırmada, haberleşmede insan ihtiyacı son derece önemli. Bunlar kısmi zamanlı çalışan insanlarla yapılamayacak işler. Tam zamanlı çalışacak, kendini bu işe adayacak. Peki bizim insan gücümüz bu açıdan nasıl? Bir kere savaşlar nedeniyle 1911 Trablus'tan başlayan 12-13 Balkan Savaşı, 14-18 Birinci Dünya Savaşı, 19-22 İstiklal Savaşı, insanlarımızın epeyce bir bölümü ya şehit olmuş ya sakat kalmış. Onun ötesinde zaten onun öncesinde de Müslüman unsurlar, o dönemde Türk kimliği ön planda değil, askerlik yapmış 8 yıl, 10 yıl, 11 yıl ya şehit olmuş ya sakatlanmış dönmüş ama sanatla uğraşamamış, vasıflı insan pek olamamış. Kim vasıflı insanlar? Ermeni, Rum ve Yahudiler. 909'a kadar savaşa gitmeyenler, askere gitmeyenler. Bunlar ne yapmış? 1915 yılında Ermeniler vatana ihanet etmiş. Ruslarla birlikte bizim Allahu Ekber dağlarında ordumuzun yenilmesi sonrasında Van'da ayaklanmışlar ve Van'ı Ruslara teslim etmişler. Sonra tehcir uygulaması olmuş. Rumlar ne yapmış? Osmanlı Rumlarının epey bir bölümü işgalci Yunan ordusuna katılmış. Yunan ordusunun %30'unu oluşturmuş. Bunlar Yunan ordusuyla birlikte kaçmışlar. Daha sonra da mübadele dediğimiz bir nüfus değiş tokuşu olmuş. Yani İstanbul belediye hudutları dışındaki Ortodokslar ile Batı Trakya dışındaki Yunanistan'daki Müslümanlar değiş tokuş yapılmış. Bizden aşağı yukarı 1,2 milyon, 1,3 milyon Rum gitmiş ve bu arada maalesef Ortodoks Türkler de gitmiş. Papa Eftim'in Karaman'daki insanları da gitmiş. Buna karşılık 300-400 bin dolayında Müslüman gelmiş ve bunlar genellikle tütüncülük yapan vasıfsız işçiler. Yani bir taraftan çok ciddi biçimde vasıflı insan gücüne ihtiyacınız var. Diğer taraftan vasıflı insan gücünüzün epey bölümü gitmiş. İkincisi, var olan Müslüman unsurlar Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuş ve Sakarya Savaşı'nda, yani 1921 yılı Ağustos, Eylül, 13 Eylül'e kadar 22 gün 22 gece süren Sakarya Savaşı bir subay savaşıdır. Erat'ın yarısının kaçtığı söylenir. Subaylar kendilerini feda ederek o zaferin kazanılmasına büyük katkıda bulunmuşlar ama çok insanımız da şehit olmuş. O zaman ne yapılıyor? 1926 yılında bir kanun çıkıyor. Memurin Kanunu. Müthiş bir kanundur. Yani bugünkü devlet memurları kanunuyla kıyaslarken bir örnek vereyim. Mesela 1926'da kabul edilen Memurin Kanunu'nda bir yıllık memurun bile bir takvim ayı 30 gün yıllık ücretli izni vardır. Ayrıca bağlı olduğu mülki amirin 3 defa 8'er günlük ücretli izin verme hakkı vardır. Yani 54 güne kadar yıllık ücretli izin hakkı var. Bugün 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre 10 yıla kadar kıdeminiz varsa yıllık ücretli izniniz 20 gündür. 10 yıldan sonra 30 gün yıllık ücretli izin kullanmaya başlarsınız. 1926'da kabul edilen 788'e göre devlet memurlarının 3 yılda bir otomatik artış seviye yükseltmeleri ve zamları vardır. Kendileri hastalandıklarında maaşlarında hiçbir kesinti olmadan devlet tarafından parasız tedavi edilirler. Birinci dereceden akrabaları parasız tedavi edilirler devlet tarafından ve iyi bir emekli aylığı alırlar. 788 böyledir. Çünkü başka türlü kendini devlet hizmetine verecek insan bulamıyorsunuz. Bu dönemin en önemli gelişmelerinden biri bu. İşçi içinse özellikle devlet işletmelerinde, o zamanki adıyla iktisadi devlet teşekküllerinde işçi lehine çok önemli düzenlemeler yapıldı. Belirli mesela Sümerbank fabrikaları, şeker fabrikaları, Etibank 1930'larda bunlarda çok önemli işçi hakları tanındı, yönetmeliklerle tanındı. 1936 tarihinde yılında da 3008 sayılı iş kanunumuz kabul edildi. Bu iş kanunuyla birlikte iş yeri sendika temsilciliği gibi o zamanki adıyla mümessil işçilik kurumu geliştirildi. Onlara belirli güvenceler verildi. En önemlisi de bu Etibank, Sümerbank şeker fabrikaları çölde vaha gibiydi.
Ben özellikle Kayseri Sümer Bankı, Kayseri Şekeri, Turhal Şekeri ve Etibank'ın bazı işletmelerini biliyorum. Buralarda işçiler için sosyal tesisler vardı. Ucuza veresiye mal satılan ekonoma dediğimiz büyük kooperatif ya da kantin türü uygulamalar vardı. Lojmanlar vardı, spor tesisleri vardı, tiyatro salonları vardı, yüzme havuzları vardı, özel ilkokulları vardı. Kayseri'de mesela Sümer'in ilkokulu vardı. Ve buradaki insanlar yürürlükteki kanun ve yönetmeliklerin uygulandığı iyi haklara sahiptiler. Mesela Nazilli'de Nazilli Sümer Bankı Sovyetler kurmuştu. Şehrin dışındaydı fabrika. Ben fabrika kapandıktan sonra ziyaret etme imkanım oldu. Gıdı Gıdı diye bir tren vardı eskiden. Nazilli'deki işçiyi fabrikanın içine kadar getiriyordu. Trenden iniyorsunuz, kartınızı basıyorsunuz ve fabrikada çalışmaya başlıyorsunuz. Yani iktisadi devlet teşekkülleri 1930'larda açıkçası işçilere en temel ihtiyaçlarını karşılayan birer çölde vaha gibiydi ve büyük ölçüde de Sovyetler Birliği'ndeki uygulamalardan esinlenmişti. Bu yıllarda uygulanan devlet sosyalizmi, devletçilik anlayışıyla işçilere küçümsenmeyecek haklar tanındı. Önemli kanunlardan biri de 1926'da kabul edilen Borçlar Kanunu'dur. 2011 yılına kadar devam etti. Bu kanun işçi kuruluşlarına sendika gerekmiyor, sendika olması gerekmiyor. İşçi derneği falan da olabilir. İşçi kuruluşlarına işverenlerle görüşerek, öyle yetki metki almadan görüşerek umumi mukavele imzalama hakkı tanıyordu. Mesela 1950'li yıllarda Türkiye'de bazı sendikalar işverenlerle görüşerek bu kanuna 316. ve 317. maddeleridir Borçlar Kanunu'nun umumi mukaveleler imzaladılar. Daha sonraki yıllarda da 90 sonrasında örneğin Diske Bağlı Sosyalist Sendikası %10 barajını geçemediğinde bu umumi mukavele kanalını kullanmıştı. 2011 yılına kadar bu mümkündü. 2011 yılında kabul edilen Türk Borçlar Kanunu'yla umumi mukavele imzalama işçi kuruluşlarına, dernekler de dahil buna, o hak kaldırılmış oldu. Bu dönemde işçi ücretleri yükseldi. Yani bu şu açıdan önemli. 1929'da büyük bir buhran var. 29 buhranında köylülerin durumu kötüleşti. Örneğin 16 kuruşa satılan buğdayın fiyatı 4 kuruşa indi. Arpanın fiyatı 8 kuruştan 2 kuruşa filan indi. Türkiye'nin ihraç ettiği çeşitli tarımsal ürünler, özellikle incir, üzüm gibi ürünlerde ciddi aksamalar olunca köylünün gelirinde düşme oldu. Ama işçinin gerçek ücretlerinde bir düşme yok buhran döneminde.
Dünyanın birçok ülkesinde 29 buhranı sonrasında işçi ücretleri düşerken bu dönemde Türkiye'de işçi ücretlerinin düşmediğini, tam tersine iş gücü maliyetlerinin, tarım ürünleri fiyatlarının düşmesi nedeniyle satın alma gücünün arttığını görüyoruz. Şöyle bir iki rakam vereyim. 1925 yılındaki satın alma gücünü 100 kabul ederseniz 1929 yılında 112'dir. Yani 25'ten 29'a kadar satın alma gücü %12 artmıştır. İlginç yanı 1929'da kriz başlıyor. 1934'te satın alma gücü 160 seviyesine çıkmış. Yani 112 29'da, 34'te 160. Niye? Tarım ürünü fiyatlarında ciddi düşme var. Savaşa kadar satın alma gücünde işçilerin bir düşme yok. Savaşın ilk yılı hatta bir miktar artış var ama savaşın 3. yılı, 4. yılı 1944-45'lerde bu kara borsa ve üretimdeki büyük aksamalar nedeniyle satın alma güçlerinde önemli düşmeler söz konusu. Ancak bu dönemde devlet işçi sınıfının memur statüsünde çalışan kesiminin gelirlerinde çok ciddi artışlar var. Yani Erdoğan Soral hocamızın, Bartu Soral'ın babası 1970'lerin başında yaptığı bir araştırma vardır. Türk müteşebbislerinin kökenleri diye. O tarihte 60'lı yılların sonlarında Türkiye'de sermayedar olanların epey bir bölümü 1930'lu, 40'lı, 50'li yıllarda memurken kazandıkları parayla, kurdukları ilişkilerle yavaş yavaş işte bir alt işveren, taşeron olmuşlar. Daha sonra fabrika kurmuşlar filan. Şöyle örnek vereyim. Korkut Boratav hocamızın tespitlerine göre Türkiye'de devlet memurlarının milli gelir içindeki payı 1931'de 7,1'dir. %7,1. Peki devlet memurlarının nüfus içindeki payı nedir? %1,2. 1932'de krizin 3. yılında devlet memurlarının milli gelirden aldıkları pay %8,2'ye çıkmış. Nüfus içindeki payları hala %1,2. Yani bu tarihlerde işçi sınıfının kaymak tabakası diyebileceğimiz işçi aristokrasisi kesimi olan memurlar, daha sonra Turgut Özal'ın söylediği gibi benim memurum işini bilir gibi hareket etmeyen, kendi devlete adayan, devlete karşı, millete karşı sorumluluklarını yerine getiren, namuslarıyla para kazanan ama iyi para kazanan, sosyal güvenceleri olan, onun ötesinde her açıdan devlet desteğine sahip olan bir kesim, işçi sınıfının bir kesimi. İşçi ücretlerinde de düşme yok, memurlarda da büyük bir artış söz konusu. Bu dönemde örgütlenme var mı? 1925 sonrasında Bazen sendika kurma girişimleri oldu ancak sendikalara pek hoş bakılmadı bu dönemde. Çünkü bu yıllarda Türkiye'de faaliyet gösteren Türkiye Komünist Partisi sendikalar aracılığıyla Sovyetler Birliği'nin çizgisini Türkiye'ye yansıtmaya çalışıyordu. Ancak dernekler kuruldu. İşçi dernekleri vardır, memur dernekleri vardır. İşçi derneklerinin bir bölümü de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra genel kurulunu topladı ve bir sendikaya dönüştü. Yani bu dönemde işçiler sendika kurmadılar, kuramadılar veya ama bir kurma eğilimi de yoktu. Niye yoktu? Memurlar iş gücünün, vasıflı iş gücünün çok az olması nedeniyle örgütlenmelerine ve mücadele etmelerine gerek kalmadan çok iyi haklar elde ediyorlar. Sürekli işçilik yapanlar epey bir bölümü kamu kuruluşlarında çalışıyor. Çevredeki diğer toplum kesimlerine göre iyi koşullardalar ve gelirleri iyi. Diğer kesim ise yaz aylarında inşaat şantiyelerine ya da başka işlere gelip ondan sonra tekrar köyüne dönen, köyünde de bir gelir elde eden, işçilikle elde ettiği geliri köylülük gelirine ek gelir olarak değerlendiren ve öyle pek mücadele eğiliminde olmayan insanlar. Her tarafta işçi sıkıntısı var. O nedenle fazla bir yaygın direnişe de rastlamıyoruz. Bir iş yerinde memnun olmayan bir işçi buradan çıkıp başka bir iş yerine gittiğinde zaten onu kapıyorlar. Özellikle kamu kuruluşlarına ilişkin bazı tespitler var. İşçi norm kadrosu diyebileceğiniz, yani bu fabrika kaç kişiyle çalışır diye baktığınızda İktisadi Devlet Teşekküllerine ilişkin o zamanki adıyla Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu'nun yaptığı raporlardan öğreniyoruz. Mesela 1000 kişinin çalışabileceği bir iş yerinde bir yıl içinde 4000 kişi giriyor çıkıyor. Niye? Adam giriyor, 3 ay çalışıyor, bir miktar nakit topluyor, köye gidiyor, hasadını kaldırıyor, geliyor, gelmiyor. Onun için o dönemde devletin en önemli amaçlarından biri ya bu işçileri fabrikalarda nasıl tutarız? Lojman mı verelim, ikramiye mi verelim, işçinin az olduğu dönemlerde filan. Bu nedenle işçilerin bir örgütlenme eğilimi de yok, eylem eğilimi de yok. Yani 25-46 açıkçası nüfusun 4'te 3'ünü köylerde yaşayıp şehirlerde sürekli iş gücü satarak yaşayanların bir bölümünün memur statüsünde çalıştırılarak önemli haklar elde ettiği, diğer bölümünün de özellikle kamu kesiminde çalıştığında kamu teşebbüslerini, iktisadi devlet teşekküllerini sağladığı olanaklardan yararlandığı ve açıkçası çok istisnai durumlar dışında, ücret alacağının artması gibi durumlar dışında da eylem yapmayan bir kesimdir. Belki tek eylem, önemli eylem 1930'da İzmir'deki olaylardır. İzmir'de de O dönemde Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Fakat 29 buhran nedeniyle Türkiye'nin incir ve üzüm ihracatı aksamış. Onun için köyden gelip yaz aylarında incir ve üzüm fabrikalarında çalışan işçiler işsiz kalıyorlar. Fethi Okyar vapurla İzmir'e geldiğinde belediye seçimleri öncesinde bu işçilerin protestosu, hükümete karşı tavırları var. Ancak onun sonrasında da bu işçi eylemliğinden söz edemiyoruz. İşçi sınıfı açısından da daha sakin, daha sessiz bir dönem. 1946'dan sonra yepyeni bir döneme geçiyoruz. Bunu bir sonraki görüşmede aktarmaya çalışacağım. Hoşça kalın.